Merhaba arkadaşlar. Bugün koronavirüsten korunmayı anlatıyoruz. Koronavirüsten dolayı nasıl elimizi yıkayacağımızı izleyeceğiz. Videoyu izleyelim mi? Hadi gelin izleyelim. Bakın tam olarak böyle yıkamamız gerekiyor. yirmi saniye boyunca ovalayarak ve parmak aralarımızı, baş parmaklarımızı, tırnağımızı yaparak yirmi saniye boyunca yıkamalıyız. Peki neler yapmalıyız koronavirüsten dolayı? Maske takmalıyız. Elimizi yıkamalıyız. Sosyal mesafeye dikkat etmemiz gerekiyor. Nedir sosyal mesafe? Sosyal mesafe insanların aralarına mesafe koyarak birbirine çok yaklaşmaması demektir.
Tebrik ediyorum. Peki biz tokalaşmalı mıyız?
Hayır. Sarılmalı mıyız? Hayır.
Bunlar neden yasak?
Çünkü mikroplar birbirimize bulaşabilir. Belki bizim komşumuz koronavirüs geçirebilir. Koronavirüs almış olabilir. Biz de ona sarılıyor olabilirmişiz. Ya da tokalaşıyor olabilirmişiz. O yüzden komşumuza, arkadaşımıza hiçbir yere gitmiyoruz. Evden dışarıya çıkmıyoruz ve evde kalıyoruz. Bir. Maske takmak. İki. Elimizi ovalayarak suyla sabunla en az yirmi saniye boyunca ovalayarak yıkamak. Parmaklarımızın arası, baş parmaklarımızın arası, tırnaklarımızın içi. Üç. Elimize eldiven takmak.
Neden eldiven takıyoruz?
Çünkü bir yerde dokunuyoruz. Mesela biz poşet aldık. O poşete daha önceden koronavirüs almış bir insan dokundu. Sonra biz de eldivensiz ona dokunduk. Koronavirüs kaparız. Dört. Evde kalıyoruz. Yaşlılara ve kronik hastalara hiç yaklaşmıyoruz. Beş. Arkadaşlarımızı, anneannemizi, babaannemizi, dedemizi özlüyorsak telefonla konuşuyoruz. Buradan bizim videomuzu izleyenlere çok teşekkür ediyorum. Lütfen abone butonuna tıklayınız. Beğeniniz, yorum yazınız.